Zehra, sen bana bir şey mi söyleyeceksin?
Hı. Yo, onu da nereden çıkardın?
Ya bak ben bugün seni aradıktan sonra kaçırıldığınız yere geldim aslında. Geldim ama Ünsal oradaydı. Saklanmak zorunda kaldım. Biraz bekleyeyim dedim. Bütün her tarafı da polis sarınca kaçmak zorunda kaldım. Yoksa seni orada bırakmazdım yani, bunu biliyorsun.
Hala niye yalan söylüyorsun ki? Kaç defa hayatımı kurtardın. Kara Faruk sensin. Bunu niye söylemiyorsun ya?
Zehra Hanım kaç defa söyleyeceğim bunu? Kara Faruk benim işte.
<laughs> Kara Faruk. Siz Kara Faruk. Tabii ya. Söylemişti. Açık açık söyledi ama ben ona inanmadım ki. Hatta resmen alay ettim onunla. Ben şimdi bir hırsıza mı aşık oldum Allah? Ama yo, ben Kara Faruk'u sevdim. Kertenkeleyi değil. Ama Kara Faruk kertenkeleymiş. Aklımı kaybedeceğim.
Zehra, sen bana bir şey söylemek istiyorsun galiba.
Yo, nereden çıkardın?
E niye öyle bakıyorsun o zaman?
Bakmak yasak mı?
Ya hayır canım, bakabilirsin de yani. Bana bir şey söylemek istiyorsun ama ne? Neyi saklıyorsun benden kızım? Açık açık konuşsana.
Bana bir şey mi söyleyeceksin?
Yok canım, onu nereden çıkardın ya?
E bakıp duruyorsun.
Ne, bakmak yasak mı?
Söylesem ne diyeceğim ki? Sen Kara Faruk'muşsun, aşık olduğum adammışsın mı diyeceğim?
Söyleyebilirsin.
Ne?
Ya Zehra, kafandan bir şeyler geçtiği belli. Söyle artık şunu ya.
Söylesem ya numara yaptım derse? Bunu niye önemsiyorum ki ya? Ne oluyor bana?
Evet dinliyorum.
Neyi dinliyorsun ya? Yok bir şey.
Uf, Zehra.
Bak gerçekten bir şey yok. Bugün çok karma karışık, e, yorgun bir gün geçirdim ve hala onun etkisindeyim.
Eğer bana anlatacağın şey seni rahatlatacaksa lütfen yani.
Hadi uyuyalım.
Üf. Allah rahatlık versin.
Yok böyle olmaz. Konuşmam lazım onunla. Bana bunu niye yaptığını, duygularımla niye oynadığını sormam lazım. Ama söylemeye çalışmıştı. Ben dalga geçmiştim onunla. Olsun ama ciddi olduğunu söyleyebilirdi. Israr edebilirdi. Niye hemen vazgeçti ki? Of ya. Kara Faruk. Ben seni çok sevmiştim. Hem de çok. Onca zorluğun içinde beni ayakta tutan, bana güç veren hep senin aşkındı. Kara Faruk. Ben seni çok seviyorum. O da beni gerçekten sevdi mi acaba? Yoksa oyun mu bu da? Peki ben onu seviyor muyum ki? Ben bunca zaman sadece bir maskeye mi aşıktım? Kara Faruk kertenkele ise ben kertenkeleye mi aşığım şimdi? Yok artık. Olmaz öyle şey. Bir hırsız o. Kaçak, suçlu, mahkum. Of Allah'ım bana yardım et.